Merhaba arkadaşlar. Bugün Zümra ile birlikte oyuncaklarımızı yüzdüreceğiz. Zümra suyu seviyor çünkü, değil mi kızım?
Evet.
Suyla oynayacağız. Köpük köpük de yapacak mıyız?
Evet.
Hadi bakalım o zaman başla. Oyuncaklarını yüzdür bakalım.
Ay yüzüyor.
Yüzüyor mu?
Bak yüzüyor anne.
Evet anneciğim, yüzüyor. Diğer oyuncaklarını da at anneciğim. Çok güzel olsun.
Yüzüyor bak. Bak suya.
Anneciğim çok güzel ama değil mi?
Bak. Yüzüyor.
Evet.
Yüzüyor bak.
Hadi diğerlerini de yüzdür. Bak Şirin Baba'yı yüzdür. Arabalarını yüzdür. Hadi bir içine at bakalım. Çok güzel olacak bence. Hadi oley. Beni de attı. Yaşasın. Yüzüyorum ben. Zümra benimle oynuyor. Hadi anneciğim. Diğerlerini niye atmıyorsun aşkım benim? Hepsini at ama bak öyle sudan çıkartıp her yer ıslanıyor öyle annem. Hadi diğerleriyle de oyna anneciğim. Hadi. Oh. Kızım yüzdürüyor. Oyunlar oynuyor. Arkadaşlar değil mi? Siz de oynayabilirsiniz böyle. Sıcaklarda suyla birlikte annenize söyleyip oynayabilirsiniz.
Köpük yapsana bunu.
Sen hadi oyna bakalım. Köpük suya köpük yapabiliriz aşkım.
Tamam.
Tamam, şöyle şampuanımızdan koyalım birazcık. Çırp böyle. Bak. Çok köpük olmadı ama anneciğim ya. Bir bakalım. Hepsini dökelim. Belki olur şimdi. Olmuyor annem, köpük köpük olmasın, olsun. Hadi anneciğim, diğer arabalarını falan koyar mısın? Bak böyle koy. Hadi koy. Hepsini koy. Hadi güzelce yüzdür.
Uuu. Ay çok güzel ya. Diğer tarafta ne var? Yanındaki oyuncaklar ne var? Yanda yanda aşkım. Aa, uçağı varmış. Hop, uçağı da uçuyor kızımın. Didi uuu yapıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi ama yapsana. Oo, çok güzelmiş uçağı benim kızımın.
Ötüyor.
Uçuyor değil mi? Ben göremiyorum ama öyle çok yukarı kaldırırsan göremiyorum.
Saklandı uçak.
Saklandı mı uçak?
Nerede?
Nerede? Aa, çıktı sudan.
Suda.
Çıktı. Evet arkadaşlar, Zümra oyuncaklarıyla sürüyor, oynuyor, suyla oynuyor.
Saklandı.
Saklandı mı? Nereye saklandı? Ha? Suya mı saklandı? Zümroş.
Neredeler?
Suya mı saklandı? Aa, çıktı. Üstünü ısladın. Olsun. Hadi güzelce oyna. Tek bir oyuncağına takılıp kalıyorsun anneciğim. Diğer oyuncaklarına hiç oynamıyorsun.
Oynuyor ya. Bak su çıkıyor.
Evet. O ne kızım?
Tırtıl.
Aferin.
Bak su akıyor.
Evet, su akıyor.
Bak su akacak.
Evet.
Bak aktı.
Su akıyor değil mi Zümroş? Arabalarından akıyor mu? Kırmızı. Şimşek McQueen arabandan. Oo, gördün mü? Oo, arabaları tertemiz oldu, değil mi?
Oynayacak şimdi.
Beyaz araban da var orada. Onu da göster arkadaşlarına.
Merhaba.
Oo. Arkadaşları da böyle oynayabilir değil mi anneciğim? He?
Evet.
Böyle suyla oynayanlar oyuncaklarını annesi izin verirse böyle oynayabilirler değil mi?
Su akıyor değil mi?
Evet.
Böyle sardım. Bak. Şimdi döküyorum.
Evet.
Aldım.
Nasıl anneciğim? Güzel mi? Eğleniyor musun?
Onu döküyorum.
Eğleniyor musun?
Şirin'e döküyorum.
Ya.
Sen de yap.
Oo, çok güzel. Uçak da var orada. Başka traktör var. Bak orada yüzüyor kendi kendine. Bak. Suyun içinde, suyun içinde traktör yüzüyor.
Bakıyor.
Bakmıyorsun ki.
Nerede ki?
Bulsan bulurdun. Yüzüyor. Kırmızı arabalardan birisi. Traktörü bilmiyor musun anneciğim?
Evet.
Bak orada kırmızı. Kırmızı rengi biliyorsun değil mi suyun içinde? Ya.
Aha.
Aşkım. Zümra. Elif Zümra.
Ne?
Bak ne yapıyorsun orada? Bana bir tarif etsene.
Bunlarla oynuyorum.
Ne yapıyorsun onlarla?
Bunlar da böyle ittiriyorum.
Evet.
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Bir, iki, dört.
Ee, suyu atıyorsun. Bir, iki, üç. Aa!
<laughs> Yüzüme geldi.
Aa!
<laughs> Bir, iki.
Aa!
<laughs>
Aa!
Ellerim acıyor.
Ne oldu ellerine? Sudan dolayı ne oldu ellerine?
<laughs> Buruş buruş.
Buruş buruş mu oldu? Zümra. Hadi bir bay bay yapalım mı?
Ama oynayalım.
Sen oynayabilirsin. Ama bir bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Bye.
Zümra, bir bay bay yap anneciğim Zümra.
Bye bye.
Bebeğini mi almaya gittin?
Evet.
Aa, Zümra bebeğini aldı. Bebeğini yüzdürüyor. Değil mi? Evet.
Çok güzel oynuyoruz böyle arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Elif Zümra. El salla kızım.
Ne?
Bay bay yap. Arkadaşlarına yap öpücük yolla. Aferin benim kızıma. Görüşmek üzere arkadaşlar.